Ol, sağ ol.
Ee, üzücü olayı öğrendik.
Allah razı olsun.
on bin hayvanınızın, tavuğunuzun sekiz bin beş yüzünü kaybetmişsiniz bu elektrik kesintisinden dolayı.
Ay. Evet.
Ee, sizin de kadın girişimci ve tek başına ayakta e, durmaya çalıştığınızı görünce biz de destek olalım dedik.
Çok
Arkadaşlarıma talimat verdim.
teşekkürler.
Arkadaşlarım da e, gereğini yaptılar. Çarşamba günü size beş bin tane tavuk teslim olacak. En azından bu zararınızın yarısını gidermiş olacağız. Gerekiyorsa biraz daha, e, gerekiyorsa biraz daha da yardımcı oluruz.
Teşekkürler. Maraş İl Bakanım yanımda. Ee, Pazarcık İl, İl Müdürüm, ilçe müdürümüz yanımda. Sağ olsunlar, destek olmaya çalışıyorlar, destek de oluyorlar. Valimiz aradı, kaymakamımız aradı. Çok genele teşekkür ediyorum. Sizlerden Allah razı olsun.
Evet.
Mağduriyetimi gider, gidereceğiniz için de Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanımıza dua edin.
Çok duacıyız. O reisimiz bizim başımızın tacıdır. Allah razı olsun. Allah razı olsun. O bizim reisimizdir.
Allah sizlerden de razı olsun. Sizler var oldukça üretime des-, e, devam ettikçe bizler de size destek olmaya devam edeceğiz.
İnşallah, inşallah. Tesisimizi aç, yürütmeyi düşünüyorum. Dört tane çocuğum var, ayakta kalmaya çalışıyoruz inşallah. Büyük oğlum mühendis oldu işte, e, ilk senesine başladı Ocak ayında. E, ikinci oğlum da benimle beraber çalışıyor. Kızlarım da lisede, ikisi de.
Evet.
E, öyle çalışıyoruz işte, biz bize düşüp kalkıyoruz. Bu olay gelince çok üzüldük. Çok üzüldük bakanım.
Allah yardımcınız olsun.
Çok sağ ol.
Allah Rabbim çaresiz dert vermesin hiçbirimize.
Amin, amin, amin. Aynen öyle bakanım, aynen öyle. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Peki sizin nezdinizde orada bulunan herkese, ilçe müdürüme, il müdürüme, bakanlığımızın teşkilatına, kaymakamımıza, valilikten olan arkadaşlara, herkese sizlerin nezdinde yine tekrar selam ediyorum. Ee, Allah'a emanet olun inşallah.
Başımız. Siz de Allah'a emanet olun. Allah razı olsun bakanım. Teşekkürler, çok sağ olun. Çok sağ olun.
Hadi müdürüm, görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
beş bin tane daha da olur gibi başka bir şeyler de söyledi, inşallah olur.
Çok sağ olsun. Aynen, aynen. Çok sağ olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde.
Bir saniye Sevim abla, şimdi başla. Evet, bakanla görüştünüz.
Bakanla, bakanla görüştük.
Hikayeni baştan anlat, hikayeni.
Dört tane çocuğum var. Ayakta duruyoruz inşallah. Hayvanlarımız telef oldu. Bakanımız bize yardımcı oluyor. Allah kendinden de yardımcı olanlardan da razı olsun. Maraş İl Müdürüm, Pazarcık İlçe Müdürüm, Valimiz, kaymakamımız hepsi yanımızdadır. Allah razı olsun. Sevenimiz, sevmeyenimiz var. Allah razı olsun herkesten. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok teşekkür ediyorum. Yardımlar.
Ne kadarını karşılayacak şu an bakanlık? Ne söyledi şu an?
beş bin dedi, beş bin tavuk göndereceğini söyledi. Daha da yaparız bir şeyler inşallah dedi.
Ne hissettin o anı bir?
İnşallah.
<laughs> beş bin tane, beş bin tane tavuk gönderecek. Daha da fazlasını yaparız dedi. Çok sağ olsun.
Bundan,
Allah razı olsun.
bundan güzel bayram olur. En güzel bayram.
Bundan güzel bayram olur inşallah. Bu da güzel bayram. Allah razı olsun. Geldiği gün daha büyük bayramımız olacak inşallah.